Merhabalar, ben Metin Gürsoy. Vakko Esmod bünyesinde yakında başlayacak olan Metin Gürsoy'la Yaratıcılık yüz bir, yani Creativity yüz bir diyebileceğimiz sertifika programına kimler katılmalı, kimler katılabilir? Öncelikle yaratıcı insanlara gıptayla bakan ve onlar gibi olmak isteyen herkese açık bu kurs. Ardından markası için, markası olanlar için markasına daha yaratıcı, daha etkin içerikler oluşturmak isteyen, belli bir markanın yöneticiliğini profesyonel bir kurum içinde yapıp çalıştırdığı ajansları daha etkin ve yaratıcı işler çıkarması için yönlendirmek, cesaretlendirmek isteyen bütün ürün yöneticilerine tavsiye edeceğimiz bir sertifika programı. Her şeyden önce yaratıcılık nedir? Yaratıcı olmanın e, yolları nedir? Teknikleri nedir? Yaratıcı insan e, nasıl davranır? Pek çok ilginizi çekeceğini düşündüğümüz e, ana başlıklar altında bu sertifika programını tamamlayacağız.